Ben sizin yerinizde olsam buna yazarım abi. Aynen kolayla geliyor buraya ya. Kafasına göre. Bu ne ya?
¿Tienen, tienen prisa?
Abi iyi akşamlar. Buraya koymuşlar.
¿Tienen prisa?
Abi buraya koymuşlar ya. Ya mikrofon
Yo creo que ha sido un partido difícil para nosotros, ya lo decíamos en la previa, porque ellos venían con una energía diferente después de cambiar el entrenador y traer jugadores nuevos. También nosotros hemos traído muchos jugadores nuevos en las últimas semanas, nos falta trabajar, nos falta tiempo con ellos eh, y, y creo que, que es una victoria muy importante porque, porque después de cuatro partidos sin ganar necesitábamos esa, esa confianza que te da el ganar para seguir trabajando.
Zorlu bir mücadele olacağını biliyorduk. Çünkü rakip buraya hocanın değişimiyle farklı bir enerjiyle geldi. Ee, yeni oyuncular aldılar. Bunu da zaten sahada hemen gördük. Zaten bu konuşmayı maçtan önce de yapmıştık. Ee, maça iyi başladık. Ee, topu kontrol ettik. Klasik futbolumuzu oynadık. Ee, ikinci yarıda golü bulduk. Bu galibiyet bizim için önemliydi. Ee, ligin ilk maçında kazandığımız maçın ardından bugünkü galibiyet bizi haftaya daha özgüvenli, daha e, motive bir şekilde götürecek diyebilirim.
Sí, eh, eh, no es que haya un problema, es que nosotros somos muy agresivos a la hora de presionar, eh, es nuestra forma de, de recuperar el balón lo antes posible, eso te lleva a estar en determinados momentos del partido hombre a hombre, y cuando estás hombre a hombre corres el riesgo de que si una pelota no está bien presionada y te meten el balón atrás, tienes que correr y, y no tienes ese sostén de seguridad que te da jugar con uno más atrás.
Tabii elbette her aksiyonun dezavantajları ve avantajları söz konusu. Biz ön tarafta bir an önce topu almak isteyen, aldığımız toplarla kaleye gitmek isteyen bir takımız. Yeri geliyor alanı savunuyoruz yüksek bir şekilde. Yeri geliyor adam adama baskı yapıyoruz. Tabii bu tarz durumlarda arkaya atılan toplarda e, sorun yaşatıyor. Bir problem mi? Biz problem olarak görmüyoruz. Bu bizim oyunumuzun bir parçası. Biz bu şekilde çalışmaya devam edeceğiz.
De Ankaragücü por, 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 por su comportamiento, por cómo se ha comportado, sí, por cómo se ha comportado con, con nuestro equipo y con nuestros jugadores, eh, la piel de gallina al final del partido.
La hincha, ¿no? Hı hı. Bugün sahada oynanan futbolun güzelliğinin ötesinde maç sonunda Ankaragücü taraftarının e, hem kendi takımını hem bizim takımımızı alkışlaması e, maçın sonunda tüylerimizi dika, diken diken eden pozitif bir davranıştı. Onlara da sizin huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum.
Ha sido muy bonito ver a las dos aficiones al final del partido.
Çok güzel böyle e, tribünlerin dolu olması, gerek bizim taraftarımızın gerek onların taraftarının takımlarını destek vermesi, böyle görsel bir şölen oluşturması e, takdire şayan. Gracias. İyi akşamlar. Teşekkürler.